Merhaba sevgili Discord üyeleri. Bugün 12 Ağustos 2025. Zor günler geçiriyoruz. Çanakkale hakikaten çok tatsız hale geldi maalesef. Dün de bir yangın daha vardı. Twitter'da paylaştım, belki görenleriniz var. Bizi panikletti çünkü oğlumun anaokulunun yakınında çıktı. Bir süre okulla iletişim kuramadık. Okula da gidemedik. Yangından dolayı yollar kapanmış. Epey ürktük. Neyse sonunda çocuğu okuldan çıkarmışlar. Güvenli bir yerden aldık ama çok korkmuştu. Gece boyunca da yangınlar devam ettiler. Bugün de bölgeye gezdim geldim. Çok sevdiğim bölgeler bu Güzelyalı bölgesi. Perişan olmuş. Yani can sıkıcı hakikaten. Kusura bakmayın. Dün gece o yüzden bir paylaşım falan olmadı. Alıp satım da yapmadım. Hiçbir şey yapmadım. Sadece yangını seyrettik kilitlendi. Diyelim ve tekrar piyasalara bir hızlıca dönelim. Destekleriniz için teşekkür ediyorum ayrıca. Her zamanki gibi yine kendisi metoduyla başlayalım. Piyasalara 80 ile 100 arasında para dağıtabilirsiniz diyor. Dün borsa negatifti ama nasdaq 0.30 düştü. S&P 500 0.25 indi. Dow Jones 0.45. Yani pozitif başladık güne aslında, iyi başladık. Çin'le olan gümrük tarifelerinin bir 90 gün daha ertelendiğini öğrendik. Ama daha sonrasında satış yedi piyasalar. Biraz bugünkü enflasyon beklentisiyle ilgili olabilir. Yüksekçe enflasyon bekleyenler de var. Dünkü videoda söyledim, ben öyle beklemiyorum. Bugün 15.30'da yayında da görüşürüz. Umarım ki benim teorim gerçekleşir ve borsalar biraz daha rahatlarlar. Biraz yüksek bile gelse enflasyon piyasanın da süper bir tepki vermeyeceğini düşünüyorum. Çünkü bu iş geçici. Yani kalıcı bir enflasyon ihtimali bence yok. Piyasa belki biraz daha onun korkusuyla satıştaydı dün. Hafif negatif kapattık günü. Bizim portföy açısından ise iyi bir gündü. Böyle günleri çok seviyorum. Borsa düşerken portföy yükselince. Dün 9190 dolar kadar pozitiftik. Sebebi nedir derseniz, yani şöyle baktığımızda Tesla 3161 dolar getirdi direkt. Tesla dün bahsetmiştim teknik analizde enteresan bir kırılma noktasında buradan yukarı gidebilir diye. Ethereum yüksek performans gösterdi. 5475 dolarda oradan pozitifimiz var. Yani büyük pozitifler bunlar. Onların dışında Coinbase'de yarışa biraz katıldı. Coinbase'le ilgili bugün biraz konuşacağız. Biliyorsunuz bilançodan sonra biraz olumsuzdum Coinbase'de. Ama bugün detaylara baktım. Yani Coinbase'den vazgeçmeme kararlılığım devam ediyor. Pozisyonu buradan büyütür müyüm? Büyütmem. Bir süre beklemek istiyorum. Ama Coinbase ile ilgili fazla bir endişem yok. Coinbase doğru yolda gidiyor. O bilanço biraz canımızı sıkmış olsa da detaylara bakacağız. Portföy toplamımız 1 milyon 658.031 dolara geldi. Dün tabii opsiyonlarda bir miktar kayıp vardı. 2370 dolara indik oradan. Toplamda %38.17 kârdayız. Standard & Poor's'un 3.66 kat, Nasdaq'ın 2.33 kat üstündeyiz. Dün gördüğünüz gibi herhangi bir işlemimiz yok. Dünü işlemsiz geçtik. Bugün kısmetse tekrar işlemlere döneceğiz. Biraz daha moralimiz, motivasyonumuz yerinde olacak inşallah. Biraz Coinbase ile ilgili konuşmak istiyorum demiştim. Coinbase tüm zamanların zirvesinden %30 kadar geri çekildi. En son bilançoda da ciro tarafında ciddi bir kayıp vardı. Yani inkar edecek bir şey yok. Biz de canımızı biraz sıkmıştı. Hatta o dönemde biraz nakiti artırmak için hafif bir pozisyon küçültmesine gitmiştik. Fakat ne demiştim? Yani kriptonun bu kadar yoğun olarak konuşulduğu bir ortamda Coinbase kadar bu işin merkezinde oturan bir şirketten vazgeçmek istemiyorum diye. Bugün bilançoyu şöyle biraz daha detaylı incelediğimde iyi ki de vazgeçmemişim diyorum. Yani bir süre daha acı çekebiliriz. Gerçi dün iyi bir yükseliş vardı ama hani Çok önemli değil, tek günden heyecanlanmamak gerekiyor. Ama biraz açıkçası moralimi düzelten konular var. Mesela stablecoin tarafında çeyrekten çeyreğe, yani bir önceki çeyreğe göre %12'lik büyüme var. 332.5 milyon dolara gelmiş. Ve tuttuğu USDC mevduatlarında da %13'lük artış var. O da 13.8 milyar dolara gelmiş. Bunun üzerinden bir takım yeni finansal hizmetler de sunmaya başladılar. Mesela Shopify ödemelerinde, Shopify biliyorsunuz büyük bir ticaret sitesi, üzerinde USDC ile ödeme var gibi. Yine Coinbase bir kart çıkartıyor, bir kredi kartı gibi, One Card diye. Onu da zaman içerisinde bir ivme kazanacağını tahmin ediyorum. Stablecoin'lerle ilgili zaten genel olarak olumlu olduğunu da biliyorsunuz. Burası güzel. Türev işlemler tarafında yine önemli gelişmeler vardı. CFTC tarafından regüle edilen vadelileri çıkarttı. Sonra Deribit diye yine bu vadeli opsiyonlar konusunda, türevler konusunda uzman bir şirketi satın aldı. Ki şirketin şu anda 30 milyar doların üzerinde vadeli işlemi var, open interest'i var. Yani türev tarafında da gerekli şeyleri yapıyorlar. Buradan da Armstrong'un o vizyona doğru yürüyorlar. Everything Exchange, yani bütün işlemlerimizi yapabileceğimiz tek bir platform olmaya dönüşme yolunda gidiyorlar. 300'ün üzerinde şu anda kripto varlık var ve bunların ciddi bir bölümüne bu sayede vadeli derivatif türev ürünler geliyor olacak. Yine burası sevindirici konulardan bir tanesiydi. Kurumsal tarafta biliyorsunuz ciddi bir kriptoya yönelim var. Özellikle ETF'ler üzerinden. Şu anda ETF'lerin toplam kriptoların %80'i custody hizmeti alıyor Coinbase'den. Yani kriptolarını burada tutuyorlar. Yine burası da ileride ciddi bir para kazanacak diye düşünüyorum. BlackRock ve JP Morgan da bunların arasında yer alıyorlar. Yani evet, kötü bir çeyrekti. Fakat bir yanılgıya düşmemek lazım. Evet, Bitcoin'in hızlı ve yüksek gittiği bir dönemdi. Neden Coinbase iyi sonuç üretemedi? Ama altcoin'lere baktığımızda aslında oralarda katliam vardı. Yani Coinbase'in para kazanabileceği esas yer altcoin'ler. Oradan ciddi bir para kazanamadığını gördük. Oysa mevsimsel olarak bu düzelebilir. Bir de bu projeler bence uzun vadede karşılık alacak projeler diye düşünüyorum. O yüzden Coinbase ile ilgili yatırım stratejimi konfirme ediyorum. Biliyorsunuz kafamın karışık olduğu bir meseleydi. Onu böyle bir aydınlatmak istedim. Fakat şimdi biraz daha heyecanlı bir konuya değineceğiz. Enteresan bir hisse senedi yakaladım. Neden enteresan bir hisse senedi? Yani normalde şirkete baktığımda yatırım yapacağım bir şirket değil. Fakat çok ilginç bir hikaye örülüyor şirketin etrafında. Bahsettiğim şirketin adı Rumble, kısaltması RUM. Normalde pek ilgimi çekmeyecek bir iş modeli var aslında. Bir YouTube varyantı, yani YouTube'a benzeyen bir model. Zamanında YouTube, Google gibi firmalar Trump'ı sansürlerken ortaya çıkmış. Cumhuriyetçiler tarafından desteklenmiş. İşte Trump'ın sesi soluğu olmaya çalışmış. Bir ara 55-60 milyona kadar çıkmış aylık kullanıcı sayısı, fakat şu anda geriliyor. Neden? Çünkü biliyorsunuz o sorunlar bitti gibi ve buradaki bazı çok büyük cumhuriyetçi konuşmacılar burayı terk etmişler. YouTube, Twitter gibi ana yerlere gitmiş durumdalar. Bundan dolayı aylık aktif kullanıcı sayısında azalma var. Buraya kadar ilginç değil. İlginç olan başka noktaları var aslında. Birinci nokta kurucular. Kurucuları söylüyorum. Peter Thiel. Peter Thiel kim?
Bizim Palantir'imizin kurucusu biliyorsunuz. Elon Musk'la beraber PayPal'ın kurucusu, SpaceX'in büyük ortağı, Android'in büyük ortağı, sıkı bir cumhuriyetçi, hükümetle çok kuvvetli ilişkileri olan bir yatırımcı. Meta, Facebook'un ilk yatırımcılarından. Diğer bir yatırımcı J.D. Vance. J.D. Vance kim? Şu anda Amerika'nın başkan yardımcısı. Üçüncü kurucu yatırımcı ise Vivek Ramaswamy. Vivek Ramaswamy, belki hatırlayanlar var, J.D. Vance'den önce Amerika'nın başkan yardımcısı adayıydı. Yani çok sıkı cumhuriyetçiler var. Bu sıkı cumhuriyetçilerin etkisi ne? Aynı zamanda bunlar kriptoyla da çok çok ilgili insanlar. Hikaye buradan sonra enteresanlaşıyor. Tether yakın zamanda 775 milyon dolar yatırım yaptı Rumble'a. Niye böyle bir yatırım yaptı? Enteresan çünkü hiç ilgi alanında olmayan bir mesele. Sonra öğrendik ki Rumble'ın bir fikri varmış. O da yaratıcıların, yani video yaratanların ödemelerini kriptoyla yapmak. Bunun için bir cüzdan geliştirmiş durumdalar. O cüzdan üzerinde tahmin edersiniz Tether'ın USDT'si gibi stablecoin'lerle bizler ödeme alacağız. Yani kullanırsam ben de. Bu tabii büyük bir mesele. Çünkü bu sayede uluslararası büyüme kolaylaşabilir ve creator'ların ilgisini çekebilir. Çünkü mevcut sistemde mesela YouTube'dan biz ödeme alırken ciddi bir komisyon kesiliyor. Paralar önce onların hesaplarına uzun süre duruyor. Ay sonunda bize paramızı yatırıyorlar. Ve evet, şeffaf YouTube ve güveniyorum ama yine de çok emin değilim açıkçası yani. Belki de daha fazla para kazandılar. Tamamen YouTube'a kalmış durumdayız. Burada ödemeyi doğrudan ben alıyor olacağım kripto paralarla. Kripto parayla ödemeyi doğrudan aldığım için biraz daha şeffaflaşma olacak ve daha uluslararası açılım kolaylaşacak. Çünkü YouTube'dan ödeme almak için bir banka hesabına ihtiyacınız var. Banka hesabı bir ülkeye bağlı oluyor. Son derece kompleks bir sürece geliyor. O yüzden pek çok Türk içerik üreticisi işte Dubai'de şirketler kuruyorlar vesaireler. Bu yönüyle bir uluslararası büyüme, yayılma işi gelebilir ve kripto ile YouTube'un birleştiği yer enteresan yeni bir ödeme platformu, yeni bir creator araç haline gelebilir ve belki YouTube'a daha ciddi bir rakip haline gelebilirler. Yine de bu hikayede benim tam ilgimi çekmezdi ama işin içerisinde bir başka hikaye daha var. Şirketin son bilanço raporlamasında ki dün bilançoyu raporladılar. Fena da bir bilanço getirmediler. Hisseleri biraz yukarı gitti. Ama daha önemlisi bir açıklamada bulundu CEO ve dedi ki Northern Data'yı satın alacağız. Onları ele geçireceğiz. Northern Data kim? Northern Data bir veri merkezi şirketi. İşte CPU'ları, GPU'ları var. Avrupa'da çalışıyor bir veri merkezi şirketi. Enteresan özelliği onun da sahibi Tether. Yani Tether gelmiş 775 milyon doları önce Rumble'a yatırmış. Daha sonra da diyor ki Rumble'a şimdi git Northern Data'yı al. Orada da ben büyük ortağım. O yüzden para alışverişi olmasın, hisse senedi takasıyla bu işi yapın. Yani pratikte şirketleri aslında birleştiriyor. Bu birleşmiş yapıda en büyük ortak haline Tether geliyor. Ama kurucu Christopher Pavlovski bazı imtiyazlı hisseleri olduğu için hala şirketin CEO'su ve karar vericisi durumunda kalmaya devam ediyor. Peki niye yapıyorlar böyle bir satın almayı? Bence burada şirkete ciddi bir dönüştürme planları var. Yani bu şirkete ve sahibi Christopher Pavlovski'ye bir araç gibi bakıyorlar bence.
Ve buradan birkaç şeyi birden çıkartacaklar. Bir tanesi bu şirkette tıpkı işte MicroStrategy gibi, BitMine gibi bir hazineye dönüşecek. Yani kripto hazinesine dönüşecek. Böyle bir projeleri var. İkincisi işte bu dağıtık içerik üretimi ödeme sistemiyle Tether yeni bir projeyi deniyor olacak ve dünyada muhtemelen başka sosyal medyalarla, mesela Twitter'la da ödeme sistemine entegre edecekler. Onları burada deneyecekler. Bir yandan da bu veri merkezi tarafına giderek şirketin değerlemesini de yukarı doğru tırmandıracaklar. Belki de bu veri merkeziyle işte bu blockchain ve video arasında yeni bağlantılarla bazı inovatif ürünler de sunacaklar. Neler yapacaklar bilmiyorum açıkçası ama aklıma yatıyor bunlar ve bu aralar bir hisse senedinin değerini yukarıya doğru taşıyan bütün buzzword'lar, yani işte Wall Street'in duymak istediği kelimeler buradaki hikayede var. Neler var? Yapay zeka var, veri merkezi var, Tether var, stablecoin var, video var, bir de hep üzerine durulan yaratıcılık ekonomisi var. Bir de bunun üzerine cüzdanlar da devreye giriyor. Yani bütün buzzword'lar da var. Ve muazzam bir ekip var burada. İşte Peter Thiel'dan girdik. Bu arada Christopher Pavlovski de böyle karizmatik bir arkadaş. O da enteresan birisi. Yayıncılık da var işin içerisinde. Çünkü sonuçta temelde YouTube'da bir rakip sistem ve Cumhuriyetçilerle de çok çok yakın ilişkileri var. Buradan nereye giderler bilmiyorum. Ama bence burada şirketi bir yere taşıyacaklar. Yani bunu bir araç gibi görüyorlar şu anda. İçi boş bir şirket aslında bu. Yani biraz sonra bakacağız, çok ciddi böyle bir finansal tablosu olan bir şirket değil. Parası var ama. Parası olan kuvvetli bir birleşmeyle yeni ciro kaynakları, veri merkezi ciro kaynaklarına ulaşan bu biraz daha stabil bir gelir yaratacak bir şirket önce kuracaklar. Daha sonra bence bunun piyasa değerini yukarı doğru pumplayacak bazı projeleri var. Ben bu çerçevede Rumble'a yatırım yapmak istiyorum. Bir finansal tablona hızlıca bakalım. Hani neye yatırım yaptığınızı bilmeniz lazım. Çünkü ciddi risk alıyoruz yani. Bu şirketin içi boş, onu söylemekte fayda var. Mesela burada çeyrekten çeyreğe ciroya baktığımızda 23 milyon dolar cirosu var. Brüt kar yok, brüt zarar var 6,3 milyon dolar. Net zarar 34 milyon dolar. Yani burada bir faaliyet yok aslına bakarsın. Faaliyeti yok diye düşünebiliriz. Asıl işin büyüme ihtimali de yok YouTube gibi bir rakip varken. Ama bu ödeme sistemiyle bizler için daha enteresan hale gelebilir zaman içerisinde. Ama bu da çok önemli değil. Bütün bu veri merkezi vesaire birleşmesi, arkadaki isimler burada sanki yeni böyle bir yukarı doğru hikaye patlatacaklar diye düşünüyorum. Hikaye patlatmaya güçleri yeter mi? 300 milyon dolar nakitleri var şu anda. 391 milyon dolar net varlıkları var. Kısa vadeli borçları 32 milyon dolar civarında. Toplam borçları 51 milyon dolar civarında. Yani ben buralarda pek bir sorun görmüyorum. Bilanço da kuvvetli. Öbür türlü zaten bu satın alma yapamazlardı. Bu arada satın almanın boyutu 1,5 milyar dolar civarında. Onu ücretsiz olarak yapıyorlar. Kendi hisse senetleri bir bölümünü ona verecekler. İşte ondan da hisse senedi alacaklar vesaire. Tether bu işi organize ediyor. Böyle enteresan bir girişim bu. Son derece riskli. Çünkü dediğim gibi ana model belirsiz. Bu Northern Data ile birleşme henüz gerçekleşmedi. Sıkıntılar çıkabilir. Fiyatta anlaşmazlık olabilir. Ne bileyim bir sürü şey çıkabilir ama yani bir kumarı ben bunu oynarım arkadaşlar. Bu kadar hikaye bir araya geldiğinde. Ve bunu nasıl oynarım? Opsiyonla oynamayı düşünürüm. Ve uzun vadeli bir opsiyon almak isterim bunda.
2027'yi düşünün. Mesela burada 15 Ocak 2027 tarihli opsiyonları var. Burada 10 dolar, yani in the money sayılabilecek opsiyona baktığımızda fiyatı sadece 2.35 dolar. Buradan başlanabilir. Biraz daha yüksek strike price'larda düşünülebilir. 32 dolar civarında mesela iyice ucuzluyor opsiyon. Fakat bu opsiyonlar çok uzadıkça işlem masrafları biraz dert olabiliyor. Ciddi bir volume alacaksanız belki şu in the money'i düşünmekte yarar olabilir. Böyle bir alım yapma niyetim var bugün. Kendi portföyüme böyle bir 5000 dolarlık falan bir opsiyon almayı düşünüyorum. Muhtemelen bizim Silky Kalfa portföyüne böyle bir alım getireceğiz. Fakat tekrar söyleyeyim. Normalde ben bu şirkete yatırım yapmazdım. Sadece arkada örülen hikayeyi çok çok merak ediyorum. Ve sanki 1,5 yıllık bir vadeyle, yani 2027 Ocağı'nı düşündüğümüzde burada bir değer yaratacaklar, bir hikaye yaratacaklar diye inanıyorum. Lütfen bu hisseyi başka yerlerde pek paylaşmayın. Çünkü ben burada yeni bir hisse anlatıyorum. Sonra bir bakıyorum bütün Twitter'daki Nasdaq konuşan arkadaşlar o hisseyle ilgili neler biliyorlarmış meğerse oluyor. Bu değişik bir hisse. Bu bize kalsın sevgili üye arkadaşlar. Bakalım neler geliyor göreceğiz. Dediğim gibi yüksek riskli bir varlık ama bir hikaye örüyorlar diye tahmin ediyorum. Bunlar böyle, umarım ilginizi çekmiştir. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın.